Hadi Sevde, geç kalıyoruz.
Ay tamam geldim, geldim.
Ha.
Geldim. Haydi, haydi.
Hadi.
Havoş ablam gelmedi daha.
Aa, yok geç kalıyoruz. Tamam, geç kaldık yani.
Girebilirsiniz.
Aa, küçük hanım. Ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de çok şıksın. Çıkıyor musunuz?
He, çıkıyoruz biz. Aşağıda her bir şeyler tamam. Mantıyı da alttan ısıtmalı tencereye koyduk. Kızlarla da küçük bir şeyler hazırladık size. İnşallah eşinizle de güzel bir akşam geçirirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz olmasaydınız ben ne yapardım bilmiyorum.
Estağfurullah, senin güzel kalbin yeter. Küçük hanım, bir şey daha var. Ben gecenizi mahvetmek istemiyorum ama bu da bana bir yük.
Ne bu?
Süreyya Hanım bunun yüzünden hasta oldu. Bunu okumuş. Yerde yatarken bulduğunda odadaydı bu mektup.
Yani kim neden böyle bir şey yazar ki?
Onu bilmiyorum ama Afet Hanım da bu mektubu arıyordu.
Anladım.
Ben önce sen oku istedim. Bana böylesi daha uygun gibi geldi. Sen ne yapacağını onunla daha iyi bilirsin.
Teşekkür ederim.
Bir de mektubu benden aldığını kimseye söylemesen.
Tamam.
İyi akşamlar.
Suzan gerçekten yeter artık, doydum, içim almıyor.
Hadi ama çok az kaldı. Hadi bir lokmacık hadi.
Yok yok, zaten o yemeklerin tadı tuzu da yok. Israr etme. Artık evimize gidelim. Bence iyileştim ben.
E gideceğiz zaten. Doktor dedi yarın taburcusunuz dedi. Hem her şeyinizi de hazırladım ben. Yarın bu hastaneden böyle baba gibi çıkıp gideceğiz biz.
Eve gidelim diyorum da. Nasıl gireceğim acaba ben o eve? Ay kafam çok karışık. Ay Allah'ım kafam çok karışık. Bunu artık Mehmet çözebilir. Bir Mehmet'le konuşsam sadece o çözebilir aslında bunu.
Tamam. Hadi şu son lokmayı bir yiyelim. Belki ondan sonra Mehmet Bey de gelir ha?
Çocuk mu kandırıyorsun sen Suzan? Aşk olsun yani. Bu kadar kolay mı? Ya o kadar şeyden sonra Mehmet'in gelmesi o kadar kolay mı? Peri kızı arıyor.
Peri kız arıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl konuşacağım ben şimdi onunla? Ha? Sesini duyunca dayanamam ki ben onun. O sen konuş. Sen konuş şey de.
Ne?
Uyuyor de. Uyuyor de.
Uyuyor.
Uyuyor de. Uyuyor de. Uyuyor de.
Alo.
Süreyya anne.
Ay yok ben Suzan. Süreyya Hanım müsait değildi de.
Benimle konuşmak istemiyor değil mi?
Ah olur mu hiç öyle, ondan değil.
Ondan. Biliyorum ben. Mektubu da biliyorum. Onu hasta eden mektubu.
Ah ya. Ay o da çok üzülüyor biliyor musunuz? Bugün Mahir Beyciğim de geldi. İkna etmeye çalıştı ama Nuh diyor, peygamber demiyor. Vallahi bırakın sizinle konuşmayı, aynı ortama bile girmek istemiyor Canfeza Hanımcığım. Ben de ne yapacağım şaşırdım.
Tamam anladım. Ben daha sonra ararım.
İyi madem.
Ne kadar güzel olmuşsun. Belli ki bu gece güzel geçecek.
Mahir.
Bir şeyin var senin. Ne oluyor?
Ya biraz konuşalım mı?
Canfeza, yine mi bir dert var? Yine mi bir sıkıntı, ne oldu? Ha?
Mahir ben demin anneni aradım.
Bir şey mi dedi sana?
Yok hayır bir şey söylemedi. Zaten telefonu açmadı. Suzan açtı. Annem beni istemiyor biliyorum.
Ona biçim laf ya. Niye istemesin seni sen? Peri kızı diyor seni.
Tamam Mahir yapma. Biliyorum her şeyi. Suzan söyledi. Annem benim olduğum eve gelmek bile istemiyormuş. O yüzden beni hastaneye götürmüyordun duymayayım diye.
Duymuşsun ama işte.
Bana söyleyebilirdin. Konuşurdum onunla.
Çekip giderdim.
Mahir sen beni kovmadıkça ben asla gitmem bir daha senden. Sen deli misin? Ben sadece anlayamıyorum, inanamıyorum yani. Biz onunla gerçekten anne kız gibiydik.
Gelsene yanıma. Gel. Şöyle ki... <clears throat> Annem bir mektup okumuş. O öyle söylüyor. Bugüne kadar bastırdığı ne varsa, duyması gereken ne varsa o mektupta yazıyormuş.
Evet, biliyorum o mektubu.
Evet, yani Suzan'dan biliyorsun. De yani işte bilmiyorum. Yani bence öyle bir mektup yok. Ama tabii varsa.
Varsa.
Varsa annem ölümden döndü benim annem o mektup yüzünden. Yani varsa öyle bir mektup onu yazarı ben tabii uçururum bu konaktan gibi görünüyor.
Ama sen öyle bir mektup falan görmedin yani.
Ya bir tane bilmiyorum. Annemden bahsediyoruz. İşte anladın. Ne diyeceği belli olmaz yani. Uyduruyor da olabilir. Gördüğü ya da böyle duyduğu bir şey onu böyle tetiklemiş olabilir. Hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama sen üzülme, tamam mı? Üzülecek bir şey yok. Senin kafaya takacağın bir şey yok. Tamam mı? Yani bu süre yayılmaz. Bu gelir senin boynuna atılır bir anda peri kızı diye. Bilmiyor musun onu sen? Bir gidiyor bir geliyor işte. Ha? Bak. Çok güzelsin ayrıca. Duydun mu beni? Hı? O gece bu gece mi yoksa? Hı?
Yemeğimizi yiyelim mi? Soğumasın.
Yiyelim. Hadi gel. Hı? Yiyelim. Peki. Ne yaptın?
Mantı yaptım senin için.
Mantı yaptın benim için.
Evet. <laughs> Avaş ablalar bana tarif etti. Ben de yaptım. Hiç karışmadılar. Ama diğer yemekleri onlar yaptı. <laughs> Yani İnşallah güzel olmuştur da mantım.
Of, çok güzel görünüyor. Vallahi elinden zehir olsa yerim şu an. Ha, pardon, pardon, pardon. Buyursunlar. Bak ne yapalım biliyor musun? Gelmişiz burada seninle bak. Mis gibi baş başa. Koca konak bizde. Güzelce tadını çıkaralım. Ha? Hep ya ne kadar güzel karım bak yemek hazırlamış bana ya. Mis gibi baş başa romantik bir gece. Bence bunu hak ettik bu arada.
Evet, bence de. Çiçekler de çok güzel. Notun da çok güzel. Mantı.
Evet hadi bakalım.
İnşallah güzel olmuştur.
Çok güzel görünüyor. Da merakımdan soruyorum, bir sos falan var mı onun?
Sos.
Okey, sossuz yerim.
Başka ne var? Şöyle söyleyeyim sana. Yediğim en iyi mantı.
Abartma Mahir.
Vallahi abartmıyorum ya. O kadar güzel olmuş ki. Çok güzel olmuş. Ne?
Annen.
Bu gece annemi konuşmasak olur mu? Hı?
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Ben ne fark ettim? Biz birbirimizi o kadar tanımıyoruz aslında.
Ben seni tanıyorum.
Tamam şöyle söyleyeyim o zaman. Birbirimiz hakkında basit şeyleri bilmiyoruz.
Ne gibi?
Mesela doğum günlerimiz.
23 Kasım.
Ama ben senin doğum gününü bilmiyorum.
Çünkü sormadın.
Hayır hiç söylemedin çünkü.
Sormadın çünkü.
Tamam ne zaman doğum günü?
14 Şubat.
Sen sevgililer gününde mi doğmuşsun?
Bana aşk adam diyeceksiniz artık.
Tamam en sevdiğin renk ne?
Yeşil. Koyu yeşil daha çok.
Benim en sevdiğim renkti galiba.
Kırmızı. Kırmızı ve tonları.
En sevdiğim yemek ne?
Kebap.
Her şeyi biliyorsun. Neyse tamam bu kolaydı zaten, kebap kolaydı.
Kolay mıydı zaten? Aşk olsun sana. Ben senin hakkında her şeyi biliyorum. Böyle küçük bilgiler falan yalandan yani. Mesela sen güldüğünde gözlerin kısılıyor. Bir şeye sinirlendiğinde ya da böyle öfkelendiğinde kendini böyle zorda hissettiğinde dudağın titriyor. Ağzın kapalı uyuyorsun. Hiç sayıklamıyorsun. Sürekli etrafı izliyorsun. Ama sürekli. Çok zekisin. Çok güçlüsün. Her anlamda. Çok güzel gülüyorsun. Böyle karanlık kafada güneş açar ya. Öyle. Birini tanımak için öyle sayılara, sevdiği renklere, okuduğu okula falan ihtiyacım yok benim. Merak etmiyorum. Bir insanı böyle tanıyamazsın bence. Ben seni o gün gördüm. Tanıdım. Çok beğendim. Çok da sevdim de. Oldu mu? Gerisi teferruat. İnan bana. Bütün gerisi teferruat. Anladın?
Aşk adam mısın sen?
<laughs> Söylemiştim. Hadi bitirelim şunları. Bu arada bir dahakine sos da yap.
Tamam. <laughs> Aşk adamım benim. <laughs>
Ağzına mantıyla asla aşk falan görmüyorum şu an.
Gözüküyorsun.
Evet, bir acayip oldu.
Bence ne biliyor musun? O kadar yalnız kalmadık ki şu an yalnızlıkla ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet, bak biz bu ev bu kadar kalabalıkken ne filmler izledik, tartışmalar, kavgalar, öpüşmeler, koklaşmalar. Şimdi yalnız kalınca sudan çıkmış balığa döndük.
Evet tamam dur şimdi. Ben ele alıyorum bu geceyi, tamam mı? Her şeyi organize ediyorum. Önce bu geceyi ele alıyorum ve diyorum ki... Aha.
Ay çok severim ben bu şarkıyı. Çok güzel bir şarkı.
Evet. Benimle dans eder misiniz?
Ay, dans mı edeceğiz?
Evet.
<laughs>
Müphem bir gül açar içimde, ah ne pembedir ne özgür. Yalancı bir bahar mı bu gördüm, şüphem büyür de büyür. Bakma öyle yabancılar gibi, sesin ayazken içim üşür. Ne korkular azat ettim be canım, soyun sende biraz beni düşün. Göremezler canım, göremezler. Sen de benim gördüğümü, onlar bir yudum nefesler. Aşkım yalan değil ne de hevesten. Çok bekledim bunu inan, aç bana yüreğini. Göremezler canım, göremezler. Sen de benim gördüğümü, onlar sığ nefesler. Aşkım ne yabana ne de hevesten. Çok bekledim bunu inan, aç bana yüreğini, ver bana dileğini ver.
Özür dilerim.
Dilemiştin zaten.
Özür bu gece için değil.
Ne zaman için?
Gururunu kırdım gece için. Gerçekten çok özür dilerim. O gece de seni aynı bu gece gibi seviyor ve istiyordum. Yemin ederim.
Sitem değil, inan ki bu sözlerim zamanla soldu düşür.
Telafi edeceğim bunu.
Ağardı genç yaşımda saçlarım, bahar ol bir çiğ düşür.
Ne bu?
Senin için. Versene.
Bakma öyle yabancılar gibi, sesin ayazken içim üşür. Ne korkular azat ettin be canım, soyul sen de biraz beni düşün.
Tamam. O zaman ben hazırlanayım. Çağırınca gelirsin.
Göremezler canım, göremezler.
Aşk adam.
Sen de benim gördüğümü, onlar bir yudum nefesler. Aşkım yalan değil ne de hevesten. Çok bekledim bunu inan, aç bana yüreğini. Göremezler canım, göremezler. Sen de benim gördüğüm.
Mühürledim duasını. Sensiz ne yapayım eri? Ölmek belki daha iyi. Yazılmışsın emir gibi. Uyan gönlüm uyan, bu bir bahar alameti. Göze aldım çoktan her şeyi. Sussun dünya, sussun, sadece ikimiz kalalım. Bak buradayım, ben hep yanındayım.
Mahir koş yetiş.
Babaanne ne oluyor?
Selim Allame gelmiş mutfakta.
Ne?
Evet.
Mahir. Gelebilirsin. Mahir. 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 Mahir.
Aa, bu ne hal?
Afet Hanım sizin ne işiniz var burada? Mahir nerede?
Bu ne rezillik? Ay şu haline bak.
Ne varmış halimde ya?
Utanma arlanma da kalmamış. Torunumun senin yüzünden bir parça aklı kalmıştı. Onu da alacaksın ha.
Ben utanılacak bir şey yapmadım. Biz evliyiz, evde de yalnızdık.
Bir de cevap veriyor utanmadan.
Afet Hanım, bence utanması gereken biri varsa o ben değilim.
Ne demek istiyorsun?
Yazdığınız mektuptan bahsediyorum. Neyim varsa almaya çalışıyorsunuz. Mutluluğumu, canımı, benim 20 sene sonraki anne yerine koyduğum kadını, kocamı, evliliğimi. Ya bir insan nasıl bu kadar kötü olabilir ya? Bir insan o mektubu nasıl yazabilir? Ya Süreyya ne bir şey olsaydı, ya ölseydi kadın?
Babaanne, sen mi yazdın o mektubu?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.